Merhaba arkadaşlar, ben Ömer Bilgi. Yabancı öğrenciler için Türkçe dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde neler öğreneceğiz bir bakalım. Selamlaşma, hal hatır sorma, basit emir cümleleri, alfabe. İki tane arkadaş yolda karşılaşıyorlar. Neler konuşmuşlar gelin birlikte bir bakalım. Selam Elif, nasılsın? Merhaba Ceren, teşekkür ederim. İyiyim, sen nasılsın? Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Selam Elif, nasılsın? Merhaba Ceren, teşekkür ederim. İyiyim, sen nasılsın? Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Merhaba, Mehmet ve Hakan burada tanışıyorlar. Bir de bu örneğimizden tanışmayı tekrar edelim. Merhaba, benim adım Mehmet. Senin adın ne? Merhaba Mehmet, benim adım Hakan. Memnun oldum Hakan. Ben de memnun oldum Mehmet. Nasılsın? İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın Hakan? Teşekkürler, ben de iyiyim. Mehmet'le Hakan tanışırken birbirlerine nasılsın diye sormuşlardı. Burada Selim ve Ayşe nasılsın ifadelerini nasıl kullanmışlar? Bir daha bakalım. Günaydın Ayşe. Nasılsın? Günaydın Selim. Teşekkür ederim. İyiyim. Sen nasılsın? Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Kahve çok güzel Selin. Eline sağlık. Afiyet olsun. Elif ve Ozan mesajlaşıyorlar. Elif ve Ozan mesajda neler konuşmuşlar? Gelin birlikte bakalım. Merhaba Ozan. Merhaba Elif. Nasılsın? İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın? Ben de iyiyim. Teşekkürler. Bu dersimizde neler öğrendiğimizi bu örneğimizde bir kez daha tekrar edelim. İyi günler Fatma, iyi günler Kadir. Nasılsın? Sağ ol, iyiyim. Sen nasılsın? Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere Kadir. Görüşürüz. Hoşça kal. Bir de birlikte okuyalım arkadaşlar. İyi günler Fatma, iyi günler Kadir. Nasılsın? Sağ ol, iyiyim. Sen nasılsın? Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere Kadir. Görüşürüz. Hoşça kal. Bu görselimizde öğretmen sınıfta öğrencileriyle konuşuyor. Bakalım neler konuşmuşlar. Merhaba arkadaşlar. Merhaba öğretmenim. Nasılsınız? İyiyiz öğretmenim. Siz nasılsınız? Ben de iyiyim arkadaşlar. Derse başlıyoruz. Meryem, lütfen buraya gel ve tahtayı sil. Tamam öğretmenim. Ahmet, sen de kapıyı kapat ve defterini aç.
Özge, sen de burayı oku. Cihan, sen burayı yaz. Hangi ifadeleri öğrendik? Oku, yaz. Sus, dinle, konuş, parmak kaldır. Otur, kalk. Burada da sizle öğrendiğimiz ifadeleri tekrar edelim. Bu ne? Pencere. Ne yapıyor? Pencereyi aç. Çöp. Ne yapıyoruz? Çöpü at. Boşlukları tamamla. Şimdi bu dersimizde öğrendiğimiz her şeyi siz de bir kez daha hatırlayıp bu örneklerimizi yapalım. Merhaba. Boşluk, Can. Hangisi gelebilir? Güle güle, merhaba, nasılsın, teşekkür ederim. Buldunuz mu arkadaşlar hangisinin geleceğini? Merhaba dediğimizde ne diyorduk? Merhaba Mert, boşluk Can. Evet, merhaba diyorduk. Can, Mert Can'a teşekkürler, iyiyim, sen nasılsın demiş. Can ne demiş olabilir? Evet. Nasılsın? Nasılsın? Teşekkürler, iyiyim. Sen nasılsın? Ben de iyiyim. Güle güle, teşekkür ederim. Hangisi gelir? Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Görüşürüz Can. Boşluk Mert. Görüşürüz Can. Güle güle Mert. Boşlukları tamamladık. Bir kez de sizle birlikte okuyalım. Merhaba Mert. Merhaba Can. Nasılsın? Teşekkürler, iyiyim. Sen nasılsın? Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Görüşürüz Can. Güle güle Mert. Bu örneğimizde az önce öğretmenimizin sınıfta konuştuklarını ve öğrendiklerimizi tekrar edeceğiz. İşaretle etkinliğimizin adı. Pencereyi. Pencereyi ne yapmıştık? Kapat, oku, yaz, konuş. Pencereyi ne yapıyoruz? Pencereyi, evet, kapatıyoruz. Pencereyi kapat. Kitabı düşünelim arkadaşlar. Kitabı sil, dinle, oku, sus. Kitabı ne yapıyoruz? Kitabı, evet, okuyoruz. Kitabı oku. Öğretmeni, öğretmeni düşünelim arkadaşlar. Öğretmeni boşluk. Oku, dinle, yaz, sil. Hangi kelimeye getireceğiz? Öğretmeni dinle. Evet, doldurduğumuz boşlukları sizle birlikte bir kez daha okuyalım. Pencereyi kapat, kitabı oku, öğretmeni dinle.
Doğruyu bul etkinliğimiz. Görselde öğrenci ne yapıyor? Birlikte bulalım. Gel, kapıyı aç, otur. Öğrencimiz ne yapıyor? Kapı, öğrenci, öğrencimiz kapıyı, evet, kapıyı aç. Bu görselimizde öğretmen, öğrenci ve sınıf ortamındayız. Öğretmen öğrenciyi çağırıyor. Ne demiş olabilir? Yaz, kapat, gel. Yaz, kapat, gel. Evet, öğretmen ne diyor? Gel. Bir önceki dersimizde alfabeyi öğrenmiştik ve bolca tekrar etmiştik. Bu dersimizde de sizle alfabenin yazımını öğreneceğiz. A harfimizden başlayalım. Büyük A harfimizi nasıl yazıyoruz? Yukarıdan bir çizgi çiziyoruz. Bir çizgi daha. Yandan bir çizgi. Büyük A. Küçük A harfimizi nasıl yazıyoruz? Bir yuvarlak çizdik. Yukarıdan bir çizgi daha. Küçük A. Kelimemiz neymiş A ile ilgili? Armut. B. Büyük B harfini nasıl yazıyoruz? Bir çizgi çizdik. İki tane yarım yuvarlak. Büyük B. Küçük B harfini nasıl yazıyoruz? Bir çizgi çizdik. Bir yuvarlak. Küçük B. Kelimemiz bebek. C. Büyük C harfi çok kolay. C. Küçük C. Kelimemiz ceviz. Arkadaşlar benle birlikte defterinize siz de yazıyor musunuz? Ç. Ç harfimize bakalım. Büyük Ç. Yarım bir yuvarlak yaptık. Altına nokta koyduk. C'den tek farkı altında bir nokta var. C, Ç. Küçük Ç'yi nasıl yazıyoruz? Yarım bir yuvarlak yaptık. Altına bir nokta koyduk. Ç, küçük Ç. Kelimemiz çorap. D. Büyük D harfini bir çizgi çizdik. Yarım bir yuvarlak çizdik. Küçük D harfi için yukarıdan aşağı bir çizgi çizdik. Bir yuvarlak çizdik. Küçük D. Kelimemiz doktor. E. E harfinin yazımı çok kolay. Bir çizgi çizdik. 3 tane de yan çizgi çizdik. Büyük E. Küçük E harfi için bir çizgi çizdik. Yan. Sonra yuvarlak yapar gibi başladık. Yarıda bıraktık. E. Küçük E. Kelimemiz eldiven.
F. F harfinin büyüğünü nasıl yazıyoruz? Bir çizgi çiziyoruz ve yandan iki çizgi. Büyük F. Küçük F'yi buradan başladık. Aşağıya doğru bir çizgi çizdik. Bir tane de yandan. Küçük F kelimemiz fare. G. Büyük G. Büyük G harfi için buradan başladık. Yarım bir yuvarlak çizdik. Buradan bir yan çizgi çizdik. Büyük G. Küçük G. Küçük G harfimiz için bir yuvarlak çizdik. Buradan başlayıp burada bitirdik. Küçük G kelimemiz gemi. Yumuşak G. Yumuşak G ile G harfinin yazımı aynı. Burada başladık. Bir çizgi çizdik. Yumuşak G için üstüne bir nokta koyduk. Küçük yumuşak G. Bir yuvarlak çizdik. Burada başlayıp burada bitirdik. Noktamızı koyduk. Yumuşak G. Ağaç. Büyük H. Büyük H harfimizin de yazımı kolay. İki tane yan yana çizgi çiziyoruz. Bir tane de ortaya. Küçük H. Küçük H harfimiz için aşağıya doğru bir çizgi çizdik. Buradan başlayıp burada bitirdik. İkinci çizgimizi küçük H. Kelimemiz havuç. I. I harfimiz çok kolay. Aşağıya doğru bir çizgi çiziyoruz. Büyük I. Sayfanın başından, satırın başından başladığımız aşağıya indiğimizde büyük I. Satırın yarısına kadar aşağıya çizdiğimizde küçük I. Kelimemiz ne? Irmak. İ. İ. Aşağıya doğru bir çizgi çizdik. Üstüne bir nokta koyduk. İ. I'dan tek farkı üstünde bir nokta olması. İ. Küçük i. Yarım sayfanın satırın yarısından başladık. Aşağıya doğru bir çizgi çizdik. Noktamızı koyduk. İ. Kelimemiz inek. J. J harfimizin büyüğü J. Buradan başladık. Burada bitirdik. Küçük J. Başladık. Bitirdik. Büyük J'den tek farkı küçük J'nin üstüne bir nokta koyuyoruz. Küçük J. Kelimemiz jet. K. K harfinin yazımına birlikte bakalım. Aşağıya doğru bir çizgi çizdik. Bir çizgi böyle çizdik. Bir çizgi de böyle. Büyük K. Küçük K harfine bakalım. Bir çizgi çizdik. Bir tane böyle, bir tane de böyle çizip bitirdik. Küçük K. Kelimemiz kaşık.
L. L harfinin, büyük L harfinin yazımı da kolay. Yukarıdan bir çizgi çiziyoruz, bir de yana. Yukarıdan çizdik, bir de yana. Küçük L'ye bakalım. Buradan başladık aşağıya doğru, ucunu biraz kıvırdık. Küçük L. Kelimemiz lamba. M. Bir çizgi böyle çektik. Bir tane böyle yana doğru. Bir tane buradan, bir de böyle aşağıya doğru. Büyük M. Küçük M harfimize bakalım. Buradan bir çizgi çizdik. Başladık. Burada bitirdik. M. Muz. N. N harfimizin, büyük N harfimizin yazımı da kolay. Bir çizgi böyle çizdik. Yana doğru bir eğik çizgi. Bir tane de böyle aşağıya doğru N. Küçük N. Bir çizgimizi çizdik. Bir de böyle yaptık. Küçük N. Kelimemiz nane. O. O harfimizin çizimi, yazımı çok kolay. Bir tane yuvarlak çiziyoruz. O. Küçük O, büyük O ile aynı. Yarım satırda yazıyoruz. O. Kelimemiz okul. Ö harfine geçtik. Ö harfini ve O harfini çok karıştırıyorsunuz arkadaşlar. Buna dikkat edelim. O harfinde bir yuvarlak çizmiştik. Ö harfinde farkı ne? Üstünde iki tane nokta. O'nun üstünde iki tane nokta olduğunda nasıl oluyor? Nasıl okuyoruz? Ö. Bir yuvarlak çizdik. Üstüne iki nokta koyduk. Ö. Küçük Ö harfinde de satırın yarısında bir yuvarlak çizip üstüne iki nokta koyuyoruz. Küçük Ö. Kelimemiz ördek. P harfi, satırın üstünden başlıyoruz, aşağıya doğru bir çizgi çiziyoruz. Bir yarım yuvarlak, büyük P. Satırın yarısından aşağıya doğru bir çizgi çizip satırın altına geçiriyoruz. Yarım bir yuvarlak çiziyoruz. P, küçük P. Kelimemiz perde. R, büyük R harfi. Aşağıya doğru bir çizgi çizdik. Yarım bir yuvarlak çizdik. Yan bir çizgi çizdik. Büyük R harfi. Küçük R harfi. Aşağıya doğru satırın yarısından bir çizgi çizdik. Şuradan şöyle bir çıkıntı yaptık. R. Kelimemiz reçel. S harfi. S harfinin yazımı da kolay. S. S. Küçük S'yi de satırın yarısından yazıyoruz. Küçük S. Kelimemiz simit.
Ş. Ş harfi ile S harfinin yazımı ve sesleri birbirine çok yakın. Karıştırıyorsunuz. Buna da dikkat edelim arkadaşlar. S harfi gibi yazdık. Altına nokta koyduk. Ş harfi büyük Ş. S gibi yazdık. Nokta koyduk. Ş büyük Ş. Satırın yarısından başladık. Altına nokta koyduk. Küçük Ş kelimemiz şemsiye. T harfi. Büyük T'nin yazımı da çok kolay arkadaşlar. Aşağıya doğru bir çizgi çizdik. Bir tane de yana doğru çizdik. Büyük T. Küçük T harfine bakalım şimdi. Aşağıya doğru bir çizgi çizdik. Satırın orta çizgisinden bir de yan çizgi çizdik. T, küçük T kelimemiz terlik. U. Buradan başladık. Burada bitirdik. U, büyük U. Satırın yarısında buradan başladık. Burada bitirdik. Küçük U kelimemiz uçurtma. Ü. U ve Ü harfinin yazımlarına da dikkat edelim arkadaşlar. Ü'de iki tane nokta var. U'da noktamız yok. Buradan başladık. Büyük Ü için satırın üstünde bitirdik. İki tane nokta koyduk. Satırın yarısından başladık. Yarım bir yuvarlak yaptık. Bir çizgi çizdik. İki tane nokta koyduk. Küçük Ü kelimemiz üzüm. V. V harfimizin yazımı da çok kolay. Bir yan çizgi çizdik. Bir yan çizgi daha çizdik. Büyük V satırın başından sonuna. Buradan da satırın başından sonuna büyük V. Yarım satırda yaptığımızda buradan bir yan çizgi çizdik. Bir yan çizgi de buradan küçük V harfimizi yazdık. Kelimemiz ne? Vazo. Y. Y harfimiz için, büyük Y harfimiz için satırın üstünden orta satıra doğru bir yan çizgi çizdik. Bir yan çizgi daha çizdik. Üçüncü çizgiyle satırın sonuna bağladık. Büyük Y. Küçük Y harfimize bakalım yazımına. Satırın orta satırdan yarım bir yuvarlak çizdik ve sonra burada bitirdik. Küçük Y kelimemiz yol. Son harfimiz Z. Son harfimiz Z'nin yazımı da kolay arkadaşlar. Bir yan çizgi çizdik. Eğik bir. Aşağıya doğru çizgi çizdik. Bir yan çizgi daha çizdik. Bir yan çizgi, aşağıya doğru bir çizgi, bir yan çizgi daha. Büyük Z. Büyük Z ve küçük Z'nin yazımları birbirine benziyor. Yarım satırdan yazarsak Z'yi aynı hareketlerle küçük Z ve büyük Z. Kelimemiz zeytin. Dersimiz sona ermiştir arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.